Halbuki ana yok, baba yok.
Çapak çapak çapak.
Hey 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 hey.
De Oktay, de Oktay. Turist Ömer girenler. La girin oradan girin la, girin la.
Al al. Ümit abi. Gel lan.
Gel hacı, gel hacı. Hey! Dinadır de.
Hadi lan.
Esas meyvin burada.
Onu çek Allah'a sen.
Allah sana. La gel sen iki dakika gel. Gel ikimiz oynayalım.
De Allah sen. Hey! Herkes tek tek girsin Allah'a sen.
Hep beraber döner oynayalım.
De.
Ha. Ki.
Hep beraber hadi hoppa. Hey, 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 hey! La oyna oyna hepiniz be.
Gel dönen yere.
Hele şöyle de sen güzel et. Al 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 al.
De Hikmet de. İsko, İskoç'tan, İskoç'tan.
İskender gel la gel la. Çek şey kilo duracak. Allah Allah.
La çek ayıp değil la çek. Çekin la çekin la.
Anne.
Hadi yeter.
Yerine ha.
Hadi herkes arabaya.
O ne var, tansiyonun mu düştü?
Yok canım oynadık yorulduk artık ya.
Şortlarınızı alın.
Buradan senin.